O sevdiğim yüzün hala gözlerimde. Unutmak isteyip unutmaktan ölesiye korktuğum yerde. Mazi ne acımasız, ne şımarık, ne zorba. Bir o kadar ne sevecen, ne tutkulu, ne kederli. Yanında olsam, o gözlerde kendimi bir kerecik görebilsem. Sahi gelebilir miyim yanına? Dokunabilir miyim o eşsiz yüzüne? Savur şimdi rüzgar, savur beni. Her bir zerrem toprağa karışsın. Matemim coşkuyla son bulsun.